Şimdi şöyle bir peçete açıyorum ve makinenin önce içindekileri bir dökelim. Makineye, evde makineye çok kötü oldu. Görüyorsunuz. Şimdi bunu arkadaşlar tamamen çıkarmak için şurada pim var, görüyor musunuz? Bu pime basıyorsunuz ve ileri itiyorsunuz. Bu kadar. Evet. Şimdi bu dökülenleri tekrar makineden çekip tekrar dökeceğim. Bakın görüyor musunuz? İçine kadar doldu. Yani çok detaylı bir temizlik yapacağız bugün. Şimdi makinemizi şöyle koyalım. Şimdi bu bizim birinci çöpümüz. Bu arkadaşlar havaya karıştığı için hemen uzaklaştırın. Atın çöpe gitsin. Ben bunun açılmasını istemiyorum. Bir kat daha sereyim. Bunu evin içinde yapmayın arkadaşlar. Eviniz toz olur. Ya bir balkon yapın, aşağı inin, bir yere koyun. Şimdi makinemiz arkadaşlar tekrardan çekimini yapalım. Bu kadar döküleceğini tahmin etmiyordum. Şimdi burada takabilmeniz için ben size püf noktasını gösteriyorum. Bakın. Şu makineyi şöyle karşınıza koyduğunuz zaman bakın şuradan, şuradan ve şuradan bir yer var. Tamam. Burası tam olarak şurasına denk geliyor. Bakın şurası ve şurası. Yani şöyle sokacaksınız. Şöyle çeviriyorum. Hiçbir zaman zorlamayacak. Bakın detaylı inşallah gözüküyordur. Şöyle. Hiçbir zaman zorlamayacaksınız. Zorluyorsanız zaten yanlış bir şey yapıyorsunuz demektir. Şimdi biz önce bir temizleyeceğimiz yeri tekrar bir temizleyelim. Çünkü temizleyebilmemiz için temiz olması lazım arkadaşlar. Bunları kullandığımız zaman neden bunların gerekli olduğunu anlayacaksınız. Bu da tornavida setimiz sökmemiz için. Evet. Tamam, temizledik. Şimdi tekrardan başlığımızı çıkarıyorum. Şimdi bir tane daha seriyorum. Bir peçete daha seriyorum. Evet. Bakın tekrardan.